Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, şu yeni çıkmış Speak Diana Squeak deneyeceğiz. Ben bunu ilk defa buldum. Bu arada marketleri her zaman gezdim ve ilk defa bizim BİM'de buldum. Şimdi açacağız şuradan. Birazcık bantlaması zor gibi geldi bana. İnşallah Spider-Man çıkar. Aa, nasıl açılmıyor? Aa, açılmıyor. Açılmıyor gerçekten. Ah. Şu an arkadaşlar açamıyorum. Bu benim yandığım <laughs> resmidir. Nane yuttum. Allah. Allah. Hepsini açacağım. Allah. Ama bunun hediyesi nerede ya? Hmm. Oo, kaç tane oyuncak var burada ya? Yoğurda çatal getirmemiş. Şöyle açıldı. Ya. Şöyle bir karakter çıktı. Açalım bakalım. Burada özellikleri yazıyor mu? Hmm, yok yazmıyor. Heh, şurada benim karakterim. Neyse. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şu an bu açılışı birazcık zor gibi geliyor bu paket. Ah. Ha. İğrenç bir şey bu. Nasıl açıyorsunuz bunu? Çocuklar için yapmışsınız. Ben bile zor açtım bunu yani. Yani zaten açamıyorum bunu. Ama yani kimse açamaz bunu. Hiç böyle beş yaşındaki çocuk açamaz. Yani bu ne ya? Bunu takacağız herhalde şimdi. Takalım. Oh. Birazcık zor takılıyor. Ah. Heh, taktım. Şu şöyle. Dursun. Ben şimdi yoğurdun tadına bakacağım. Bunlar da çöpe gidecek. Ben yo kamerayı durdurayım. Yoğurdu arayayım. Güzel. Yanımda arkadaşlar çatal aldım. Çatal yoktu. İçinden çatal çıkacak sanıyordum ama yok. Açacağım şöyle bir şey şöyle. Ben dedim bunu niye böyle koymuşlar? Açmak için koymuşlar. Şöyle. Açtım. Ses. Oh. Şöyle açtım. Oh. Ah.
Sakızımı çıkarmayı unutmuşum. Paketi yalayan kaç kişiyiz? <laughs> Nereye yaladım? Bir şey olmaz. Hmm, şöyle. Altın çilek herhalde, çilek zaten. Şuralarda hep çilek. Şurada hep çilek resimleri var. Karıştırırım. Her zaman her şeyi karıştır karıştırırım. Tamam. İşte. Hmm. Arkadaşlar yedim. Puanını söylüyorum. Söylüyorum. Hmm. Onda altı verdi. Orta puan verdim. Yani ama çok da iyi değil yani, ama yine de oyuncağı için, yani bazılarınız oyuncağı için alıyor. Ama yine de alınır. Güzel. Alınır.